Herkese merhabalar, ben Mimar Hatice Deniz, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yine geri dönüşümle ilgili ev aksesuarları hazırlamayı göstereceğim. Bu projenin yapımına geçmeden önce size hatırlatmak istediklerim var her zamanki gibi. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve zile basıp diğer videolardan haberdar olmanızı tavsiye ederim. Ayrıca videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Bunun için neler kullandım? Antep fıstığı kabukları kullandım. Herhangi bir kavanoz kullandım. Mum aparatlarım vardı, onları kullandım. Siz de herhangi bir aksesuarınıza, kavanoz kapağınıza, kavanozunuza, evinizdeki değiştirmek istediğiniz herhangi bir ürüne bunu uygulayabilirsiniz. Antep fıstığı kabuklarını yıkayıp kurutup daha sonra işleme hazır hale getirdim. Bunları yapıştırmak için silikon tabancası kullandım ve boyamak için de Cadence'in Multi-Surface boyalarını kullandım. Şimdi yapımına geçmeden önce size hatırlatmak istediklerim var tabii ki. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Zile basarsanız da bütün videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Şimdi geçelim yapımına. Bu şekilde Antep fıstıklarımı önce bir çiçek oluşturmak için kullanıyorum. Bunu yaparken de kapağımın üzerine bir kulp gibi bir tasarım olarak elde etmek istiyorum. İsterseniz yapıştıracağınızın içine silikon sıkın. İsterseniz de bu daha önce yapıştırdığınız Antep fıstığının üstüne yapıştırın. Yani bir çiçek formu elde etmek için döndüre döndüre bir form elde etmek için taban kısımlarda yapıştıra yapıştıra devam ediyorum. Başta tomurcuk kısmı için hep kapalı devam ediyorum. Daha sonra gitgide yaprakları daha açık hale getiriyorum.
En sonunda da çiçeğin bitiminde biraz kuruduktan sonra bol bol silikon sıkarak istediğimiz yere yapıştırıyoruz. Ben gördüğünüz gibi kavanoz kapağını yapıştırdım. Siz başka yerlere de yapıştırabilirsiniz. Bu ürünü kavanoz ile birlikte banyolarınıza koyabilirsiniz. Salonlarınızda masa üzerine, sehpa üzerine kullanabilirsiniz. Çeşitli yerlerde kullanabilirsiniz. İstiyorsanız mutfaktaki kavanozlarınızı süslemek için de kullanabilirsiniz. Değişik renklerde boyayarak. Şimdi sırada elimde böyle bir kavanozum vardı küçük. Bunun üzerine Antep fıstıklarımı bu şekilde yapıştırarak çiçekler elde ediyorum. dört yapraklı, beş yapraklı, siz nasıl elde etmek isterseniz. Bu çiçekleri dağınık bir şekilde de yapabilirsiniz. Ya da birbirlerine çok yakın bir şekilde her yeri bununla doldurabilirsiniz. Ben sadece bir kenarını böyle yapmak istedim ve çapraz olarak elde etmek istedim. Çiçeğin orta kısmına da böyle silikonu sıkıp bir boncuk elde edip orta boncuğunu elde etmiş oluyorum. Tohumunu elde etmiş oluyorum. Bu şekilde hazır kurumasını bekliyorum. Daha sonra benim elimde böyle bir mum aparatı vardı. Bunu da tabanında Antep fıstıklarını kapalı bir şekilde yapıştırıp daha sonra aça aça yaprakları dışarı doğru dönük çiçek elde ettim. Aynı şekilde tepesine de bunu yapıyorum.
Aynı şekilde tepe kısmına da bundan yaptım. Bu şekilde mumluğumuz da hazır. Daha sonra bunların hepsini boyadım. Boyarken sprey boya kullanabilirsiniz ya da işte fırçayla direkt Cadence'in multi sörfezlerinden kullanabilirsiniz. Sonra böyle altın rengiyle fırça yardımıyla Antep fıstıklarını iyice boyadım.
Bütün Antep fıstıklarımı boyuyorum bu şekilde. Daha sonra diyeyim simli olan metalik sarıyla çiçeklerin tomurcuklarını ve yaprakların kenarlarını daha kontur hale getirmek için biraz daha boyuyorum. Daha sonra sünger fırça yardımıyla gölgelerini atıp aynı şekilde şişemin ağız kısmına ve üstüne bu şekilde gölgeler hazırlıyorum. Daha geçişleri e, rahat olsun diye. İstiyorsanız şişeyi böyle bembeyaz bırakıp sadece ağız kısmını da yapabilirsiniz. En sonunda da bu yaptığınız bütün işlemlerden sonra kurum iki gün kurumasını bekleyip vernik yaparsanız da daha sağlıklı aksesuarlar elde edersiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Eğer yaparsanız da Instagram hesabım tasarım hikayelerinden beni etiketlerseniz ben de görür ve sayfamda yayınlarım. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bundan sonraki videolarımdan da haberdar olmak için zile basabilirsiniz. Bu videoda anlatmak istediklerim bu kadardı. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.